Mümkünse hepiniz üstünüze alın, rica ediyorum. Bana da mı diyor acaba demeyin, evet sana da diyorum. Çok akıl veriyorsunuz. Hiçbir işe yaradığınız yok. Oturduğunuz yerden çok bilinçlisiniz. Çocuğu hiç olmamış, gebeliği hiç deneyimlemeyenlerin konuşmasında şuursuz görünüyorsunuz ki. Gebeliği tatmış, doğum yapmış olan hemcinslerim daha da acımasız geliyor. Baba, arkadaş, çok yakın zannettiğin kim varsa yalandan ağızdan destek. Hiçbir yere yaramıyor, hiçbiri. Yapabileceğim bir şey var mı? Var. Şunu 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 yap. Bunu yapabilir miyim ya? Bunu hiçbir gebe istemez. Ben size liste çıkartamam. Şuna ihtiyacım var demem, diyemem. İlk defa sen anne olmuyorsun, sonunda sen olmayacaksın. Böyle senin durumunu küçümsemek, senin durumunu sıradanlaştırma. Her gebelik aynı değil. El gebe. Yani onun da şöyle sıkıntısı var. Sen niye böylesin gibi. O öyle. Ben böyleyim. Herkesin olayı algılama şekli, yaşama şekli farklı. Kal bak neler yapacağım ben. İşte sen doğur, ben sana yardım edeyim. Durup durup anasının oraya gidiyor. Hani bir tane çorba yapayım ben bu kıza demediniz ya. Yani hayret verici. Benim elimden yemek yemiştir. Benim soframda oturmuştur. Bunların müşkül olduğu zaman çok yardımlarına koşmuşumdur. Ben daha ne zaman müşkül olacağım mesela? Kimse bana iyi insan olmaktan, ince fikirden, empattan geç bunları. Gerçekten böyle böyle büyüyorlar. Anne olmak böyle bir şeymiş galiba. Çocuğun için seni daha güçlü, daha farkındalığı yüksek, kimden yarar gelir, kimden zarar gelir seni yetiştiriyor. Altının modasıydı. Affet, yüklerinden kurtul. Öyle bir şey yok. Bir daha yap diye mi? Ne diyorsun ya? Erdoğan? Yürü git. Ben sizin yerinizde olsam bana mesafe koyarım. Görüşmem yani.